Ben Erdem ve Can Dündar'la ilgili olarak CNN Türk'teki programda en az bir yarım saat konuştum. Hem basın mesleği ve gazetecilik faaliyeti olarak bunu nasıl anladığımı söyledim. Hem tutuklanmalarına karşı çıktım, hem de iddia edilen suçla suçlanamayacaklarını ifade ettim. Dünyayı başıma yıktılar ertesi gün. Ama hiç önemli değil. Hakikatleri savunmak durumundayız. Ben böyle biliyorum. Şimdi Anayasa Mahkemesi aslında biraz daha geç karar aldı ve henüz gerekçesi yazılmadı ama sonuç itibariyle bu gazetecilik mesleği, anayasadaki basınla ilgili hükümler ve iddia edilen suçlamalarla ilgili olarak hak ihlali neticesine vardı. Ve adeta oy birliğiyle 12 üye evet hak ihlali vardır dedi, 3 üye hayır yoktur dedi. Sanıyorum 2 tanesi de katılmamış o gün. Ben o 3 taneyi de şahsen tanırım. Onların da hukuka, vicdana bağlı olduklarına inanırım. Göreceksiniz. Resmi gazetede yayınlandığı zaman bu hak ihlaliyle ilgili karar, onların da kendilerine göre bir gerekçeleri olacaktır. Ama 12 üyenin çok doğru, çok yerinde, çok haklı bir karar verdiklerini düşünüyorum ve onları candan tebrik ediyorum. Anayasa Mahkemesi kararları istesen de istemesen de herkesin kabul etmek zorunda olduğu kararlar. Hep Karadenizli İdris gelir aklıma. Temele 1000 lira borç vermiş. Günü gelmiş parasını istiyor. Karşı tarafta tık yok. Sonunda mahkemeye vermiş. Hakimin önünde konuşuyor. Diyor ki ben bu İdris'e 1000 lira borç verdim. Aradan şu kadar ay geçti. Ama borcunu bana ödemiyor. O biri inkar ediyor. Hakim soruyor, delilin, ispatın, işte filan kişiye de söylemiştim, falan kişi de görmüştü falan. Ona dönüyor hakim. Senin delilin var mı diyor. Yok diyor, çünkü ben bu Temel'i tanımıyorum diyor. Oh. Temel için en büyük iftira bu. Seni tanımıyorum dedi borçlu olan İdris. Cevaba bakın. Ben de seni tanımıyorum. Borç ortada kaldı. Ben seni tanımıyorum dedi, işi bitirdi adam. Şimdi böyle olmayalım. Anayasa Mahkemesi kararını tanımıyorum diyemezsin. Var, anayasada var. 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 Efendim Sayın Cumhurbaşkanımız hangi anlamda söyledi? Söylediği doğru mu, yanlış mı, iyi mi, kötü mü? Kendisi dışarı giderken toplum meşgul olsun bir şeylerle, boş kalmasın diye toplumu birbiriyle çok daha bu konuyu ilgili hale mi getirdi? İyiye de yormak zorundayız canım, koskoca Cumhurbaşkanı. Laf olsun diye söylememiştir bunu.
Burada iki cümle var. Anayasa Mahkemesi kararlarını tanımıyorum, bir. İkincisi de saygı duymuyorum. İkincisi doğru. Hiç kimse saygı duymak zorunda değil. Anayasa Mahkemesi kararları da eleştirilebilir. Ben onlarca kararı eleştirdim. Onlarca kararını yanlış buldum. Parti kapatmaların dışında her şey. Ama bireysel başvuruyu biz getirdik. Ben o partinin kurucu liderlerinden birisiyim. Anayasa Mahkemesi'ne Avrupa ülkelerinde örneği olduğu şekilde Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne gidip de yabancı bir karar organına mecbur olmasın, bu ülkenin de Anayasa Mahkemesi bu davalara baksın diye biz getirdik. Millete sorduk, millet %58'de doğrusun dedi. Şimdi millet %58'de bireysel başvuruyu kabul etmiş ve Anayasa Mahkemesi çok önemli kararlar vermiş bu konuda. Herhalde bireysel başvuru üzerine verdiği kararların ben %90'ını hem saygı duyuyorum hem uygun buluyorum. Sanıyorum Sayın Cumhurbaşkanı da bazı kararlar için beğenmemiştir, bazı kararlar için elbette eleştirmiştir. Eleştirmek ayrı bir şey. Her karar eleştirilebilir tabii hukuki açıdan. Seni tanımıyorum demekle olmaz. Bu karar şu, şu, şu sebeplerden dolayı eleştirilmelidir. Bu sebeplerden dolayı da doğrudur dersiniz. Ama ben bu mahkeme kararını tanımıyorum derseniz bu anayasanın belli hükümleri var. Anayasa Mahkemesi kararları bütün kişileri, bütün kurumları, bütün devlet organlarını bağlar diyor. Keşke yazmasa ama böyle yazmış. Ve bu anayasa yürürlükte kaldığı sürece de istesek de istemesek de bizi bağlıyor. Partilerimiz bu anayasaya göre kapatıldı, bizim için geçerli oldu. Rahmetli Erbakan Hoca'yı hatırlıyorum. Kabul etmiyoruz, reddediyoruz, bu vicdansızlıktır, bu hukuksuzluktur dedi. YouTube'da var konuşması. Ama ne yapalım ki uymak zorundayız dedi.